Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yumuşacık dokusuyla şahane bir poğaça tarifim olacak. Birden fazla şekil göstereceğim size, poğaça şekli. Eminim ki sizler de bayılacaksınız. Hangi şekli daha çok beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtin. Hadi dilerseniz poğaçalarımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bakın o kadar güzel şekilde oldular ki her biri ayrı güzel. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Poğaça yapamayan kalmayacak. O derece iddialı bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu muhteşem lezzetli poğaçalarımın tarifini merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İster peynirli, ister sade, isterseniz de patatesli. Hangi iç harçla istiyorsanız yapabilirsiniz. Hadi yapımına başlayalım. Hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Bir buçuk su bardağı sütümü kabıma boşaltıyorum. Sütüm ılık süt. Kesinlikle kaynar süt kullanmayın ama sıcağa yakın bir süt kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı su kullanıyorum, ılık su. üç çorba kaşığı toz şeker. bir paket kuru maya kullanıyorum. Yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Çırpıcıyla mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Mayamızı ve şekerimizi erittikten sonra üzerine bir su bardağı eritilmiş tereyağı ekliyorum. Kaynar olmasın kesinlikle. Erim, erimiş, hafiften sıcak olması yeterli. Kaynar olursa mayanızı yakabilir ve poğaçalarınız kabarmaz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir tane de yumurta beyazı ekliyorum. Sarısını da üzeri için ayırıyorum. Un ilavesine yavaş yavaş başlıyorum. Eve ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Sert bir hamur yoğurursanız poğaçalarınız sert olur. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum unumun üzerine ve karıştırmaya, elimle yoğurmaya başlıyorum. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapın. Her unun kalitesi farklıdır. Sıvı çekme oranı farklıdır. O yüzden kontrollü bir şekilde un, ununuzu ekleyin.
Karıştırdıkça unu ekliyorum. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Tezgahımı hafif unladım ve hamurumu tezgaha aldım. Şimdi tezgahta güzelce yoğuracağız. Mayalı hamurlar yoğrulmayı severler. O yüzden güzel bir şekilde bir beş on dakika hamurunuzu yoğurun, bir toparlansın. Hafiften bir yapışmalar olabilir. Un serpebilirsiniz ama aşırı şekilde un kullanmayın. Bakın elime yapışmıyor artık hamurum. Yoğurdukça sakız gibi bir kıvamı oluyor. Poğaça yaparken en önemli püf noktamız bütün malzemelerin ılık olması. Hamurumuz bu kıvamda arkadaşlar. Kalıbımı tekrardan şöyle bir unladım. Üzerine de koyuyorum. Bir yarım saat kırk dakika sıcak bir ortamda mayalandırmaya bırakıyorum. kırk dakikanın sonunda hamurumun mayası gelmişti arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle hamurumu biraz toparladıktan sonra tezgaha alıyorum. Cevizden biraz daha büyük bezelere ayıralım. Toplamda yirmi tane, on dokuz tane beze çıkıyor. Hamuru şöyle bir güzelce yoğurun, kokusu çıksın, maya kokusu. İstediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz ama bu büyüklükler ideal oluyor. Şöyle bir rulo yapıyorum. Beze almam kolay olsun diye. Bir bıçak yardımıyla bezelerimi alıyorum arkadaşlar. Elimle de yuvarlıyorum. Kesinlikle tezgahınıza yapışmıyor gördüğünüz gibi. Un kullanmanıza hiç gerek yok. Bu şekilde hazır hale getiriyoruz. Tüm bezelerimizi yaptık. Şimdi şekil vermeye başlayalım arkadaşlar. Size birden fazla birkaç tane şekil göstereceğim. İzlemeye devam edin. Hangisi hoşunuza giderse sizler de bu şekilleri yapabilirsiniz.
Bir rulet yardımıyla bakın kesiyorum. Tamamen kesmiyorum. Uçlarına geldiği zaman kesik atmayı bırakıyorum. Yaklaşık birer santim aralıklarla kesiyorum. Çok güzel bir şekil oluyor. Şimdi göreceksiniz zaten nasıl yapıldığını. Yandan katlıyorum gördüğünüz gibi. Yandan katlayarak başlıyorum. Rulo şeklinde sarıyorum. Evet, bu şekilde bakın. İçe doğru kıvırıyorum. Diğer parçasını da diğer alt tarafına koyduğunuz zaman açılmayacaktır. İlk şeklimiz bu şekilde hazır. Hafiften yapışıyor gibi olabilir tezgahınıza ama hiç de gördüğünüz gibi yapışmıyor. Böyle uzunlamasına açıyoruz. Yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Tekrardan göstereyim sizlere. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, küçük de olsa bir emoji bırakmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız benim için, kanalım için çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, ilk şeklimizden bir tane daha yaptım sizler için. Şimdi ikinci şeklimize geçebiliriz. Merdane yardımıyla açıyoruz. Bu şeklimizde de dikdörtgen elde etmeye çalışıyoruz. Bakın yanlarından çekiştirdim. Yaklaşık bir on beş santimetre uzunluğunda bir tane kaşar dilimi koyuyorum. Bakın yarıya kadar kesiyorum. Bu sefer en uçtan kesiyorum arkadaşlar. Benim en sevdiğim şekil bu oldu. Hem görüntüsü de hoş. Bakın kıvırarak alta doğru getiriyorum.
Kıvırmadan da koyabilirsin ama böyle bu şekilde güzel. Hafiften kıvırıyoruz. Bakın kıvırıp üzerine koyuyoruz. Kıvırıp üzerine koyuyoruz. Sonuncusunu da koyuyoruz. Bu parçaları da alt kısma getirelim ki açılma yapmasın pişerken. Bak böyle bastırabilirsiniz. Evet, bu şahane şeklimiz hazır. Tekrardan gösteriyorum sizler için. Dikkatlice izlerseniz yapılmayacak yok, görüyorsunuz. Yarıya kadar bakın rulo şeklinde kıvırdım. Şimdi tekrardan kesikler atıyorum. Hafiften kıvırıp alta getiriyorum. Bakın kıvırıyorum, getiriyorum. Çok kolay ama şahane görüntüde poğaçalarımız oluyor. Şimdi o kalan parçaları da alt kısma yuvarladığımız zaman görüntüsü muhteşem poğaçalarımız hazır hale geliyor. Yeni şeklimize geçelim. Bu sefer yuvarlak bir şekil yapmaya çalışıyoruz. Yuvarlak bir şekilde açıyoruz hamurumuzu. Dilediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Külah şekli diyorum buna. En yapımı kolaylardan bir tanesi. Ortadan bir kesik atıyoruz uca doğru ve etrafında doluyoruz. Külah şeklimiz hazır hale geliyor. İşte bu kadar. Yeni şeklimize geçelim. Bir tane bezeyi üç parçaya böldüm ve rulo şeklinde uzunlamasını açıyorum. Bir on beş santimetre kadar uzunluğunda. Çok fazla açmıyorum. Zaten hamurlarım çok küçük. Fazla inceltmemeye çalışıyorum. Bildiğiniz saç örgüsü yapacağım. Bu da yapımı oldukça kolay ve görüntüsü de muazzam bir poğaça şekli. Uçlarını da birleştirelim alt kısma doğru. Açılma yapmasın.
Bakın şeklimiz hazır. Bunu da tepsimize alalım. Bu da yeni bir şeklimiz. Hamurumuzu açıyoruz. İkiye katlıyoruz. Daha sonra bakın üçgen şekilde kesiyoruz. Tamamen bakın kesmedim. Fiyonk şekli vermeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. İki ucunu birleştiriyoruz. Orta kısmı da alt tarafa getirecek şekilde yapın. Açılma yapmasın. Evet, bu şeklimiz de gayet kolay, güzel bir şekil. Şimdi bir çiçek şekli verelim. Çay bardağını bu şekilde koydum. Bıçak yardımıyla kesikler atıyorum. Çift hane olmasına özen gösterin. Mesela on tane. İki, ikili ikili birleştireceğiz. Bir çiçek deseni elde edeceğiz. Bardağı kaldıralım. Ve iki tarafından bu şekilde birleştirelim. Bu şekilde çiçek desenimiz de hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. yirmi yirmi beş dakika mutlaka mayalanmasını sağlayalım tepsi mayası. Bir tane yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı süt koydum. Ve yumurta sarımızı da güzelce sürelim. Fırınımı yüz seksen derece alt üst ayara açtım. Isınıyor. Isınmış fırına pişireceğiz. Bakın güzel bir şekilde kabardılar. İki tepsi çıkıyor toplamda. Önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar poğaçalarımızı pişirelim. Şekilleri o kadar güzel görünüyor ki gördüğünüz gibi. Isınmış fırına gönderiyorum. Nar gibi kızaran poğaçalarım hazırlar. Kesinlikle bayatlamıyor. Ertesi günde rahatlıkla tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız ben video yüklediğim zaman size anında bildirim gelecek. Yeni tariflerimden bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Her şekli size yakından göstermeye çalıştım. Sizin favori şekliniz hangisi ise yorumlar kısmında belirtin mutlaka. Değerli yorumlarınızı görmek istiyorum. Kaşarlı poğaçamın şeklini ben çok sevdim. Şu an göster görünen en favori şeklim o oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.